Herkese selamlar Galatasaraylı dostlarım. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün gazetelerde yer alan Galatasaray haberlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mbaye Diagne'den ülkesine flash yardım. Mbaye Diagne ülkesine salgın nedeniyle yardım etti ama bakın nasıl yardım etti. Galatasaray'dan Belçika ekibi Kulüp Brugge'e kiralık olarak gönderilen Mbaye Diagne ülkesine gönderdiği maskelerin üzerine fotoğraflarını koydurttu. Bonservisi Galatasaray'da bulunan Mbaye Diagne ülkesi Senegal'e yaptığı yardımlar arasında fotoğrafının bulunduğu maskelerin olması dikkat çekti. Ülkesi Senegal'e yüzlerce koli yardım dağıtan Mbaye Diagne'nin salgın sebebiyle maskede bağışladığı ortaya çıktı. Instagram'da yer alan görsellerde maskelerin üzerinde Diagne'nin fotoğrafının olması dikkatlerden kaçmadı. Diagne'nin her fırsatta ülkesine çeşitli yardımlar yaptığı da biliniyordu. Mbaye Diagne gerçekten de ülkesini seven ve yardım eden bir futbolcu. Ama şovu hiç bırakmıyor her konuda. Şov ve gösteriş Mbaye Diagne için yaratılmış bir şey. Younes Belhanda'dan Flash Sneijder sözleri. Galatasaray'a geldiği günden beri sekiz numara mı on numara mı sorusu sorulan Younes Belhanda kendisinin sekiz numara olduğunu daha önce de açıklamıştı. Buna rağmen on numarayı taşımanın gurur verici olduğunu belirten Faslı oyuncu Wesley Sneijder ile karşılaştırılmaktan rahatsız olduğunu ifade etti. Sabah'ın haberine göre Galatasaray'da performansı ve saha içi tavırları ile her zaman tartışma konusu olan Younes Belhanda son olarak yönetimin maaş indirimi isteğine kabul ederim ancak sözleşmemi uzatırsanız cevabıyla gündeme gelmişti. Faslı Yıldız şimdi de Fransa basınına verdiği demeçle çok konuşulacak gibi duruyor. sekiz numara pozisyonunda oynamasına rağmen sarı kırmızılı takımda on numaranın kendisine verildiğini dile getiren otuz yaşındaki tecrübeli futbolcu bu da beni gururlandırıyor dedi. Wesley Sneijder'in gönderilmeden önce kadro dışı bırakıldığı dönemde on numaralı formayı sırtına geçiren Belhanda sürekli Hollandalı yıldızla kıyaslanmanın doğru olmadığını belirtti. Sneijder benden daha iyi futbolcu ifadesini kullanan Belhanda Galatasaray'dan ayrılmak istemediğini vurgulayıp şunları söyledi. Fatih Terim beni koruyor ve seviyor. Fenerbahçe maçında kırmızı kart gördüğümde bana kızmadı. İstanbul'da mutluyum. Başka kulüplerden teklif aldım ama Terim beni göndermedi sözlerini kullandı. Belhanda geldiği günden beri Sneijder'in yerini doldurmaya çalışıyor. Bunun en büyük nedeni de sırtındaki forma numarası. Benim fikrimce bu sorunların ana sebebi Dursun Özbek'tir. Sneijder'i resmen paket yapıp gönderdikten sonra on numarayı Belhanda'nın sırtına veriyorsan eğer Sneijder performansı bekler taraftar.
Bence hiç bu topa girilmemeliydi. Belhanda'nın Galatasaray ile bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Belhanda da Galatasaray'da kalmak istiyor. Taraftar onu çok sevmese de Fatih Terim onu ayrı seviyor. Birçok kişi Belhanda'yı sevmese de gerçekten işine gelince çok iyi mücadele ediyor. Bunun en büyük örneği ise Kadıköy deplasmanı zaten. Belhanda maaşında indirime gitmeyi kabul etmiş ama bir yıl daha sözleşme istiyor. Sizin düşünceniz ne olurdu? Belhanda bir yıl daha Galatasaray'da kalmalı mı? Galatasaray'da sekiz ayrılık sonrası transferde dev kaynak oluşacak. Galatasaray sezonun tamamlamasının ardından büyük bir değişime girecek. Kiralıklar da dahil olmak üzere sözleşmeleri biten sekiz oyuncudan beşinin sözleşme yenilenmeyecek. Andone, Mariano, Nagatomo, Maicon, Selçuk ile yollar ayrılacak. Onyekuru, Seri, Lemina kalması için çaba harcanacak. Ancak anlaşma sağlanmazsa onlar için de Galatasaray defteri kapanacak. Şu durumda sözleşmesi bitecek olan Donk'un kalması kesin gibi ve kalan sekiz oyuncunun gitmesi halinde yaklaşık on iki buçuk milyon euro kulübün kasasında kalacak. Böylece yeni transfer için bir kaynak oluşturulacak. Yönetim kiralık verilen Maicon, Diagne ve Babel'in de gelecek sezon takımda olmasını istemiyor. Sarı Kırmızılar ayrıca yerli genç oyunculara yer açmak için Ahmet Çalık, Şener, Sekidika, Ozan Vafor ve Emre Taşdemir'i gelecek sezon takımda tutmayacak. Sekidika ve Ozan Vafor kiralanacak. Çalık, Şener ve Emre ise satılacak. Fatih Terim'in şimdiden planları yapmaya başladığı söyleniyor. Sizin fikriniz nedir? Galatasaray'da kalmasını ve gitmesini istediğiniz isimler kimler? Galatasaray'da Diego Costa bombası. Salgın yüzünden liglerin ertelenmesiyle Galatasaray bu arayı fırsata çevirmiş ve gelecek sezonun transfer çalışmalarına başlamıştı. Galatasaray ile Radamel Falcao arasında indirim görüşmeleri devam ederken Polaris Sports sarı kırmızılı kulübün önüne sürpriz bir isim getirdi. Fotomaç'ın haberine göre Dublin merkezli şirket Atletico Madrid'den ayrılmaya hazırlanan Diego Costa için görüşme yapılabileceğini Galatasaray yönetimine iletti. otuz bir yaşındaki Costa için şu ana kadar A B D'den ve Çin'den bazı takımlarla görüştüklerini ancak İspanyol oyuncunun Avrupa'nın dışına çıkmak istemediği, aynı şekilde UEFA Şampiyonlar Ligi devamlılığı olan bir takımda forma giymek istediğini aktardılar. Galatasaray yönetimi yeni masraflar açacak bir transfer düşünmüyor. Teknik direktör Fatih Terim de daha önce kariyeri değil geleceğe yatırım yapacaklarını açıklamıştı. Ancak Falcao'nun iyi bir bonservis bedeliyle ayrılmasının halinde bu transferin önünün açılabileceği belirtiliyor. Costa'yı getirecek olan Polaris Sports'un Kolombiyalı yıldız için de Arap takımlarıyla temas halinde olduğu belirtiliyor. Galatasaray'da tribünleri cezbetmek için Brezilyalı forvete onay verilebileceği gelen haberler arasında. Diego Costa özellikle Fenerbahçe'nin de sık sık gündemine gelmiş ancak maliyeti nedeniyle transfer gerçekleşmemişti. Bonservisiyle olmasa da Galatasaray'ın da gelecek sezon için ancak kiralama yoluna gidebileceği belirtiliyor.
Galatasaray'da bildiğimiz gibi Falcao'nun talipleri artmaya devam ediyor. Arap kulüpleri yaklaşık on beş yirmi milyon civarında Galatasaray'a bonservis bedeli ödemeye hazır. Galatasaray bunu bildiği için forvete Falcao'nun ayarında birisini getirmek istiyormuş. Sizin fikriniz ne olurdu? Falcao'nun yerine Diego Costa'nın gelmesini ister miydiniz? Galatasaray'a Rodriguez şoku. Rodriguez'in ödemeleri için Suudi Arabistan'ın İttihat Kulübü'nü mahkemeye veren ve kazanan Galatasaray yönetimi üç milyon dolar bekliyor. Ancak Suudi kulübünün yönetimin hem salgın hem de petrol krizi nedeniyle zor durumda olduğu konkordato ilan ederek kulübü kapatmayı ve tüm futbolcularını serbest bırakmayı planladığı iddia edildi. Fotomaç'ın haberine göre başta Tony, Romarinho ve Bony olmak üzere tüm oyuncuların da kendine takım bulmalarını isteyen Suudi kulübünün Galatasaray yönetimine de böyle bir ödeme yapacak gücümüz yok bilgisini verdiği bildirildi. İttihat Kulübü bu parayı ödemezse şu anda Fenerbahçe'de olan Rodriguez'in durumu ise oldukça kafa karıştırıcı bir hal alacak. FIFA henüz ödemeleri tamamlanmadığı için Rodriguez'in Galatasaray'a dönmesini ya da Fenerbahçe'nin yapması gereken ödemeleri sarı kırmızılı kulübe yapmasına hükmedebilir. Sizin düşünceniz nedir? Eğer FIFA parası ödenmeyen bir futbolcuyu eski takımına gönderirse, yani Rodriguez Galatasaray'a gelirse kabul eder misiniz? Kulübeye süper üçlü. Galatasaray yeni sezonda revizyona sadece transferde olmayacak. Fatih Terim'in yardımcı hocaları Ümit Davala ve Hasan Şaş'tan yeterince verim alamadığı için yolları ayırmayı planladığı öğrenildi. Takvim'in haberine göre Fatih Terim'in yeni sezonda eski öğrencileri Albert Riera ve Elmander'in yanı sıra bu sezon sonu futbolu bırakacak olan Selçuk İnan'ı yeni yardımcıları yapacağı öne sürüldü. Şu anda görev yapan hocalardan Levent Şahin ise yeni sezonda da kadroda kalacağı ortaya çıktı. Galatasaray'da bu gelişmeler yaşanırken ikinci başkan Abdurrahim Albayrak, Ümit Davala ve Hasan Şaş'la yola devam ettiklerini söyleyerek onlar bizim evladımız dedi. Galatasaray taraftarı Hasan Şaş ve Ümit Davala'nın performansından gerçekten de memnun değil maalesef. Teknik taktik açıdan çok fazla yeterli olmaması, Hasan Şaş'ın da sürekli fevri davranması taraftarın da sinirlerini oynatıyor adeta. Hatta siz de hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde de Hasan Şaş istifasını vermiş fakat Fatih Terim kabul etmemişti. Sizce durum ne olmalı? Gerçekten de kulübe yenilenmeli mi? Muslera devrede, Galatasaray'a Arjantinli genç yıldız. Salgın dünyanın gidişatını değiştirirken futbol takımları da bu değişmeden payını aldı. Düşen gelirler bol sıfırlı futbolcuların maaşlarının sorgulanmasına ve genç oyuncuların öne çıkmasına neden oldu. Galatasaray'da genç ve gelecek vaat eden oyunculara yönelirken bu konuyla ilgili Uruguay'dan sürpriz bir iddia geldi. Sarı Kırmızılı ekibin başarılı kalecisi Fernando Muslera'nın Uruguay futbolunun yeni gözbebeği Facundo Pellistri'nin transferi için Fatih Terim'e öneride bulunduğu bildirildi.
Arjantin basınında yer alan iddiaya göre Flamengo bir süredir iki bin bir doğumlu sağ kanat oyuncusu Pellistri için kulübü Peñarol'la görüşüyordu. Ancak Ocak ayında Saracchi'nin Galatasaray transferinde önemli rol oynayan Muslera'nın bu kez de Pellistri için harekete geçtiği ifade edildi. altı aylığına kiralanan Saracchi'den oldukça memnun kalan Fatih Terim'in on sekiz yaşındaki futbolcunun durumunun araştırılması için transfer komitesine talimat verdiği öğrenildi. Oyuncu ile ilgili temaslara başlandı. Muslera transferlerde de bizim kilit oyuncumuz gibi adeta. Tanıdığı futbolcular ve popülaritesi yüksek olduğu için Muslera transferde araya girip futbolcuyu kazandırabiliyor Galatasaray'a. Falcao'da bile öyle olmuştu. Falcao geldikten sonra Galatasaray'da yaptığı bir röportajda Galatasaray'daki fikirlerimi Muslera'dan öğrendim açıklaması vardı. Zaten gelmeden önce de Muslera'nın fotoğraflarına sürekli Cimbom vesaire yazan birisi Falcao. Galatasaray'da Falcao'nun yerine dünya yıldızı geliyor. Balotelli ve Hulk derken başkası çıktı. Sezonun ikinci yarısında yakaladığı çıkışla şampiyonluk yarışına dahil olan ve ligi zirvede tamamlayarak üst üste üçüncü şampiyonluğu kazanmak isteyen Galatasaray'da gündem yoğun. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan salgın nedeniyle lige verilen araya transfer çalışmalar için fırsatı çevirmek isteyen Sarı Kırmızılar gelecek sezonun kadrosunu planlamaya başladı. Şimdiden geleceği düşünmeye başlayan Cimbom, sezonun sona ermesiyle birlikte iç ve dış transferde radikal kararlar almaya hazırlanıyor. Teknik direktör Terim'in ısrarla kadroda görmek istediği Emre Kılınç ve Mert Hakan Yandaş ile ön protokol imzalayan Sarı Kırmızılar Nazım Sangare, Erdoğan Yeşilyurt, Alparslan Öztürk, Mert Çetin ve Mert Müldür gibi isimler için de girişimlerini hızlandırdı. Radamel Falcao ile üç Arap kulübünün birden ilgilenmesi ve güçlü teklifler sunması sebebiyle takımdan ayrılacağının öne sürülmesinin ardından Cimbom bol alternatifli bir liste hazırladı. Aslan Kolombiyalı yıldızın ayrılma ihtimaline karşılık Balotelli ve Hulk'u listenin başına yapmıştı. Bu oyuncularla istediği kadar ilerleme sağlayamayan Sarı Kırmızılar şimdi de rotasını Batshuayi'ye kırmış durumda. Batshuayi'nin Chelsea'deki durumu pek parlak değil. Takımın teknik direktörü Frank Lampard bu sezon ona fazla güvenmediğini belli etti. Belçikalı futbolcuya fazla şans vermeyen Lampard sezonun sonunda yirmi altı yaşındaki futbolcuyla yollarını ayırmayı planlıyor. İngiliz hocanın planları dahilinde olmayan Batshuayi'nin Chelsea ile kontratı gelecek sezon sona eriyor. Ancak Premier Lig ekibi makul bir bedele onu elden çıkarmaya hazır. Galatasaray'da da şartlar uygun olduğu takdirde